8 Mart'ında da şiddete, emek sömürüsüne, erkek egemenliğine karşı isyandayız. Özgürlüğümüz için alanlardayız. 2020 zor bir yıl oldu. Pandeminin tüm dünyayı etkilediği bir yıldı, evet, ama en çok da bizleri, dünyanın dört bir yanındaki kadınları etkiledi ve etkilemeye devam ediyor. Salgın ve önlemler biz kadınlara artan hane içi iş yükü, sorumluluk ve şiddet olarak yansıyor. Hijyenin sağlanması, çocukların evde online eğitim görmesi, kreş ve gündüz bakım evlerinin kapatılması, tüm hayatın daha çok evde yaşanması, evde kalınması kadınlara artan eşitsiz iş bölümü olarak geri dönüyor. Erkekler evde sıkılmaktan şikayet ederken kadınlar mesai bitimi, dinlenmesi ve temel hakları olmayan bu bitmez tükenmez mesainin altında bir kat daha bunalıyorlar. Yükselen kadın mücadelesinin ve kadınların hane içlerinden yükselen özgürlük taleplerinin de artmasıyla erkeklik krizi üstü örtülmez bir seviyeye ulaştı. Kadına karşı şiddetin artması, ülkenin dört bir yerinden her gün kadın cinayeti haberlerine bir de şüpheli intiharlar eklenmesi bizlerin pandemiye rağmen mücadeleyi ve dayanışmayı büyütmemizin önemini gösteriyor. Bizler Türkiye'nin dört bir yanında bu kriz ve artan şiddet tablosu ile mücadele ederken, kendi imkanlarımızla aldığımız önlemleri sürdürmeye çalışırken, bir yandan da devletin zaten yükümlülüğü olan önlemleri almasını, yasaları uygulamasını, kadına yönelik şiddetle kapsamlı bir şekilde mücadele edilmesini talep ederken, hükümet tarafından İstanbul Sözleşmesi partiler arasında seçim pazarlığı konusu yapılıyor.
İstanbul Sözleşmesi.